Parkları bitirdikten sonra ana caddeye bağlanan yolda kendimizi en sol şeride atmıyoruz. Burada kontrollü çıkışlarda ana caddeye bağlanıyorsak eğer mutlaka bir kontrollü çıkış noktasında bir üçgen boşluk şerit vardır. Sol sinyali verdikten sonra yolu bakıyor, yola bakıyorum. Kimse yoksa çizginin sonundan hemen bir sonraki şeride bağlanıyorum. Öndeki araba gibi hemen kendimi orta şeride ya da sol şeride atmıyorum. Burada biraz hızlanıyorum. Burası araçların hızlı geldiği nokta, orta şerit ve sol şerit. Hızım daha elli iken, otuz iken, yirmi iken orta şeride ya da en sol şeride kendimi atmıyorum. Sağ şeritte bir süre hızlanıyorum. Hızlandıktan sonra sol sinyalimi veriyorum. Aynamdan yolu kontrol ediyorum. Kimse yoksa o zaman hemen kayarak yan şeride geçiyorum. Ve burada sol şeridi kullanmıyorum. Çünkü sol şerit hızlı giden ambulans, acil işi olan, biliyorsunuz Türkiye'de yüz yirmi ile yüz otuzda haldır haldır gidiyorlar sol şeritten. Onların kullandığı bir şerittir. Sol şeride dönüş yapmadıktan sonra geçiş yapmıyorum. Orta şeritten devam ediyorum. Burası hastane kavşağına giden yol ve sol şeridi çok seri ve çok hızlı kullanan araçlar olabiliyor. O yüzden ben hastane kavşağına da orta şeritten girmeyi tercih ediyorum. Kavşağa girerken neler yapmamız lazım? Kavşağa girerken sol sinyali mutlaka açık bırakmamız lazım. Çünkü kavşağa tam tur döneceğimiz için kavşağın sol şeridini kullanabiliriz. Kavşağın sol şeridini kullanabilmek için biz orta şeritten girdiğimiz için yine bir şerit değiştireceğiz. Ve bunu araçlara haber vermemiz lazım. Sinyaller bizim ara-, haber verme aracımız. Bakın mesela gördüğünüz gibi adam mecbur orta şeride geçmek zorunda kaldı. Şimdi kavşağa girmeden önce sol sinyalimi yaktım ve yavaşlıyorum. Bütün dönüşlere yaklaşırken arkadaşlar yavaşlamamız lazım. Kavşağı kontrol ediyorum. Kavşakta araç var mı? Dönen araç yok. Şimdi kavşağın orta şeridinden sol aynama bakarak en sol şeridine geçtim. Tam tur dönüyorum kavşağa. Yani geldiğim yolun karşı yoluna çıkış yapacağım. Sol sinyalim açıktı. O yüzden rahat rahat dönüş yapıyorum. Burada tır falan gelmiyorsa çok fazla duraksamadan ilerleyebilirsiniz. Şurada Gökçelik yazısını gördükten sonra sağ sinyalimi yakıyorum ve sağ aynamdan yanımda devam edecek, dönecek kimse var mı diye kontrol ediyorum. Kimse yoksa orta şeritten hızlıca çıkış yapıyorum. Kavşak kurallarına uyduktan sonra Kavşağa giriş çıkışlar çok kolaydır. Tedirgin olmanıza gerek yok. Yavaş hareket ediyoruz zaten. otuzun altında, otuz kilometre hızın altında hareket ediyoruz. O yüzden çok problem olacağını düşünmüyorum.